Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bugün Yenibosna Airport A V M arkasına kurulan bit pazarını ziyaret edeceğiz. Ee, şu an ulaşımı göstereceğim size. Arkadaşlar A V M burası. E, bit pazarı çadırı da şu arka kısımda kalıyor. Evet, pazara ulaştık arkadaşlar. Pazarın başlangıcı burası. Bakalım ne tarz ürünler var. Arkadaşlar bu pazar biraz daha e, antika, biraz daha böyle ne diyeyim size, takı boncuk. Yani tam bir bit pazarı sayılmaz ama yine de biraz insanın nefsini körler. Bit pazarcıların özellikle. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hoş bulduk. Hmm. Olay çok güzel. Saat dizel, kordon Adidas. Pili de büyük ihtimal Swatch'un filandır herhalde.
İlk soldaki o Malatya pazarı falan var ya, o sokağa dedim bir gir. Ha, ayakkabı herkes orası. Git oradaki ayakkabıcılara sor. Ondan sonra
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Şu Swatch'un fiyatı nedir abi?
Onun fiyatı yüz elli lira.
yüz elli lira. yüz elli liraya Swatch.
Gümüş, Meksika gümüş, el işi, sedefli.
Var burada. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şunun fiyatı nedir abi?
Onun fiyatı iki yüz elli.
iki yüz elli lira.
O orijinaldir yalnız.
Aynen belli.
Yani bir de onların şeyleri var, tıraşları var onların.
Aynen dediğin gibi. Ama şey yani güzel belli. Ne varmış başka? Şöyle biraz bakalım.
Çünkü ona delik vermen lazım. Çok teşekkür ederim.
Damadın pazar günü oldu ya, onun için de.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin. Hadi onun şeyini alırım. Yoksa
Çocukların babası.
Ayakkabı orijinal gibi duruyor. beş numara. Şu ayakkabının fiyatı nedir? üç yüz. Orijinal herhalde. üç yüz liraymış arkadaşlar. Orijinal Puma.
O özel seri.
Hı hı.
Kod numarasını girip internetten bakabiliyor musunuz?
Hı, baktım şu alt kısmına da. Evet, yani orijinal gibi duruyordu da orijinalmiş zaten.
Evet. Evet.
Güzel. beş numara.
On lira. Teşekkürler.
Çok hafiftir abi bu. Şu resme bak abi. Orijinal. Abi.
O neydi gösterdiğin şey mi?
Ya bu güneşten en iyi koruyan camdır abi, orijinal. Sadece bu polarize camlarda bu özellik var. Diğer camlarda bu özellik yok. Öyle mi? Her gözlük camında yok. Bilemez değil mi abi? Kesinlikle götürüp mağazaya koydurabilirsin abi. Mağazada yedi yüz elli T L.
Ben kendim annem babam. Annem babam
Mükemmel oldu. Çok iyi bir şey.
Bu dürbünler
Yani ben bunu
Yani şunlara bir bakabiliriz ya.
iyi gibi görünüyor. Baktım ben sonra da elli x diyor.
Bilmiyorum fiyatlarını. Kasko mu bu ne?
Bak şu var abi. Orijinal. Polarize değil ama bu Alman malı. Alman malı. Bu ne marka? İtalyan mı? Tabii İtalyan abi. Ne marka? Rosetti. Masanın Rosetti. Bunlar şey mi abi? Abi bunlar e, sadece o büyük mağazalarda satıyorlar.
Burada bir kasatura var.
Fuarı Tuzla var. Fuarı Tuzla var. O var. Bak şu. Bu da orijinal.
Orijinal boynuzdan herhalde bu. Evet. Ufak kasatura gibi. Modeli kasatura gibi yapmışlar. Fiyatları yazmıyor.
Abi indirim yapıyor. Değilse paranı iade ederim abi. Biraz. Ben orijinal olmadan istedim sana. Orijinal değil abi. Bak.
Hmm, bu şey.
Bak yüz lira. yüz elli.
Cam vesaire falan kırıyorsun bundan, şey de vardı.
Abi çok iyi. Abi bak gözümdeki de yüz elli mesela. Ya her gözlüğün şeyi farklı. Her gözlüğün şeyi farklı. Bak bu da aynı markanın. Bu da polarize değil. Bu da aynı orijinal.
Atıyorsun geri mi geliyor?
Polarize değil.
<laughs> Ona benziyor. Bumerang gibi bir şey herhalde.
Polarize cam. Yaprak polarizedir abi. Çok
Şey, şunun kını da var burada.
Koruyan camdır abi. Mükemmel oluyor.
Bu da bir kasatura modeli.
Abi yüz elliye ben aldım. iki yüz lira yapalım sana onu. İstiyorsan kart çekelim abi.
Kral sustalılar var.
yüz yetmiş beş lira. Bak ben sana, sen bana bir şey dedin, ben de sana bir şey söylüyorum.
Vay babam vay.
Tam bu şey ka- e, eski kabadayılar var ya. Onların
Bizde böyle bir kabadayı elinde <laughs> yoktur yani bu kadar büyük. Soralım fiyatını. Şunların fiyatları nedir acaba? Fiyatları nedir abi?
O beş yüz lira abi.
beş yüz lira. Arkadaşlar beş yüz lira ama harbiden hak edecek bir şey yani.
Sen Ataköy kaçtasın abi?
Bu da mandallı.
Düğmeye basıp mı geri sokuyorsun?
Ne iş yapıyorsun?
Şurada bir yerde mandalı olması lazım bunun.
Düğmeye bas bir daha bakalım.
Güzel abi.
Hı? Düğmeyle değil. Şuradaki mandalla alakalı bir sistem olması lazım ama.
Numaramı da
Neyse kaptamadık bunu.
sen numaralı cam kullanıyor musun? Onda da yardımcı olurum sana. Şimdi mağazada atıyorum. Şimdi bunu numaralı çeksek cam değişecek değil mi?
Evet.
Ya bence gerek yok. Ama numaralı cam için sana yardımcı olurum.
Bilmiyorum, sen bak bakayım.
Ufak elektrik sigaradan kullanıyorum.
Dikkat et de parmağı kesme. Şuradaki bir sistem mandal gibi bir şey ama çözemedim onu. Acaba şunu yukarı mı alıyorsun?
Kaç para dediler sana?
Soralım istersen onu.
Vur yarısını.
Versene göster.
Tamam mı abi? O şekilde sana yardımcı olurum.
Şimdi bunu nasıl kapatabiliriz? Bunu ben kilidi bulamadım ama nereden kapanıyor?
Abi ben de pek onlara şey değilim de hemen yardımcı olacağım sana.
Hah. Tamam.
Yok yok inan kurtarsa yaparım. İnancım olsun. Bak ciddi söylüyorum sana. Ben sana yani
Geri gidiyor ama geri de gitmez.
Şu hizanın şurada bir kilit sistemi var ama
vallahi kurtarsa yaparım. İnancım olsun. Ben sana numaramı vereyim. Optik için sana çok güzel yardımcı olacağım.
O sabitleme içeri girmesin diye.
şey e, kilit basma basıldığında açılmasın diye de kapaması nasıl?
Kapanmasın diye.
Herhalde bu tek model. Açıyorsun bir daha kapatamıyorsun.
Al sen bunu.
Öyle bir model sanırım.
Vallahi bak zarar ediyorum.
Şuranın bir esprisi var da çözemedik.
Ya olur mu?
Bence zorlayarak kapatıyorsun böyle.
Dur dur sanki buldum mu?
Çay içer misin çay?
Neyse.
Vallahi.
Ha işte öyle.
Zorlamayalım.
Bak şöyle.
Yenge varsa yengene verebilirim. Bak şu da orijinal abi.
Parmağı almayasın. Evet. Tamam. Şöyle bıraktık.
Aynı markanın ürünü. Polarize değil abi.
Kapattık bıraktık.
Tamam abi.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Burada da gözlükler var.
Polarize değil.
Oo, çok nostalji ya. Şundan vardı benim çocukluğumda. Dönüyordu böyle kendi kendine yerden yükseliyor. Hani kumandalı bir şey değil de.
Havanlar var. Kolay gelsin abi. Küçük havanlar ne kadar? yetmiş beş. Şu dekor gibi olan dekorluk herhalde bunlar. yirmi lira. Hı. yirmi liraymış arkadaşlar. Şu büyük olan da yetmiş lira.
Vallahi yaşlı insanlar ilaç ediyor.
Burada çakmak. Değişik bir çakmak. Fiyat nedir abi? yirmi beş lira. Gayet güzel bir çakmak. Arkadaşlar çok değişik böyle süslük dekorluk eşyalar mevcut burada.
Ama İş Bankası'ndan verdik.
Anahtarı aynen İşbank koleksiyon serileri bunlar da.
Zaten onu veriyor.
Bize o eski zamanlarda verdiklerinden o. Dürbün var abi. Dürbünlere bakalım. Ay yıldızlı dürbün. Son olarak da bunun fiyatını öğrenebilir miyim? kırk. Nikola markaymış arkadaşlar. kırk lira. Yani gayet de güzel. Şöyle değişik bakın ay yıldızlı. Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Aklına uyuyorsa al, bana sormana gerek yok.
Hmm, ondan var bende. AliExpress'ten almıştım. Fiyatlarını sorarız onlara.
Soralım. Kolay gelsin abi. Şu setlerin fiyatı nedir?
elli lira.
elli lira.
Tam takımı, tam takımı.
Aynen, bütün set şey var, uçlar var. Bir de şu cımbızlarda ne kadar fiyatlar?
yirmi lira.
yirmi lirada cımbızlar. Arkadaşlar bu <clears throat> setler çok kullanışlı oluyor. Yani hiç yurt dışı ile uğraşmanıza gerek yok. Kargosu, vergisi vesaire. Çeşit çeşit uçlar. Bir tane düşmemesi için de şöyle bir sistem var.
En iyi cilet budur.
Şuradan yani şu şekilde çıkıyor.
Dünyanın bütün meşhurları bununla tıraş oluyor.
Tekrar şöyle takıyorsunuz. Yani çantanıza sığıyor bak.
İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız Kral Pele, Beckenbauer, Kaleci Maier, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot, Fenerbahçeli Cemil.
Cüzdan gibi. Mesela ben genelde bit pazarlarına giderken çantamda taşıyorum. Düştü bir tanesi. Bunu takalım geriye. Mesela bakın şunu takalım şuraya.
Hepsi şöhretlerini bu bıçağa borçludurlar. Evet, denemesi bedava, hem de hiç para vermeden.
Bir de şunu da oturtalım. Evet. Yani bence gayet güzel. Çantanızda bulunması gereken bir set. Balık eskiler var. İsviçre çakıları var. Çakıların başlangıç fiyatı nedir abi İsviçre çakılarında?
Efendim?
İsviçre çakılarının başlangıç fiyatı nedir?
Şu elli lira.
elliden başlıyor.
Bu yetmiş, şu seksen, doksan, yüz lira.
Anladım. Boyuta göre gidiyor. elli liradan başlıyor. Orijinal çakılar arkadaşlar.
Bunlar ikinci el. Mağaza, mağazadan alırsan çok.
Tabi tabi tabi.
İkinci el ama temiz yani.
Aynen. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Arkadaşlar burada teleskopik job arkadaşlar. Şu polislerin kullandığı aşağı doğru böyle ittirip çıkardığı. Şu an ben çıkarmayacağım. Burada güzel bıçaklar var. Çok güzel el yapımı bıçaklar oluyor ya. Var bir bıçak. Şunun fiyatı nedir ustam? bin lira. Damaskus değil mi? Yani aynen ona baktım. Evet. Arkadaşlar Damaskus çeliğinden yapılma bir bıçak. Arkada plastik değil. Geyik boynuzu. Hiçbir şey tabii ki el yapımı bıçağın yerini tutmuyor. Bunlar dövme, fabrikasyon bıçaklar gibi değil. Evliyadelik bıçaklar.
Var. Burada fotoğraf makinesi var. Karakterde fosil var. Esprit var.
Aleykümselam. Dalgındım, kusura bakma. Hiç öyle dalgındım. Nasılsın, iyi misin? İyi Allah. Virüsten korkmayan tek adam. Değil mi? Belki tanımadın diye hani bak, bakmadın öyle. İşte ben dalgındım, sonra maskeden çıkaramadım. Sen Ahmet'in yanında gördüm ki. Oradaydım. Sonra Ali abi He. Buraya gelince Nasılsın, iyi misin?
V B beş yüz. Smart ürünü. Fiyat nedir?
Fiyatı ne olur abi? Fiyatı şimdiye kadar hep iki yüz elli dedik. yüz elliye bırakacağım abi. O kutusu da var.
Herhangi bir sorunu var mı?
Hiçbir sorun da yok. Vallahi iki yüz elli aşağıya da kimse söylememiştim ama bugün vereceğim. İş olsun diye şey yapıyorum. Onun kutusu, şey, C D'si falan her şey burada.
Hmm, arkadaş kutusuyla birlikteymiş.
Tertemiz abi. Kullanılmamış.
Smart olan modellerinden değil herhalde, değil mi?
Yok.
O V B yüz elli serisi sanırım. O smart aynı anda hemen video paylaşım vesaire falan var.
O sen dedin şey, e, wireless.
Ha aynen aynen Wi-Fi olanlar.
Yok, bunlar wireless, bunlar wireless değil. Ama çok güzel, ben sana söyleyeyim.
Güzel, fiyat olarak da iyi.
Fiyatı da
Diğer makinelere bakacağım. Full H D makine bakınıyorum da. Şunu koyayım abi istiyorsan, şöyle kapatalım.
Ha, problem yok abi.
Heh. O Canon'un hangi modeli abi?
Bir şey var abi.
Şu yüz on seksen beş yüz. İmaj. Canon'da fiyatı nedir abi?
Abi o da sana yüz yirmi yapar.
yüz yirmi. Fiyatlar güzel.
Şu var abi.
O ne? Sony. Meg ha. Şunu bırakalım.
Şarjını belki fazla
Hmm, ama şey, ben biraz daha çekim için şey arıyorum. Full H D arıyorum da sanırım o biraz eski model.
Bu da güzel.
Yok, model olarak aynen. dört nokta bir megapiksel bir de. Bunun da fiyatı nedir abi? Yine hani olur da izleyenler, merak edenler.
O da sana, sana yüz lira olur.
yüz lira bu da arkadaşlar. Son bir tane şurada Nikon gördüm. Onu da inceleyeceğim. Şuraya bırakayım.
on dört hmm. Sanırım. üç bin yüz modeli. Son bunun fiyatını da alacağım abi senden.
yüz lira olur.
yüz lira. Bunda bir sorun yok değil mi? Şu objektifte şey var ama.
O yok.
Açılıp kapanmada manuel mi, elle mi?
Yok, bana değil.
Ha tamam. Şeyde bir sorun yok.
Hiçbir sorun yok.
Anladım, o da yüz lira, gayet güzel.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Arkadaşlar abimizin tezgahında gayet güzel fotoğraf makineleri var. Gezdiğim tezgahlar arasında şu an ilk elektronik ürünlere denk geldim. Fiyatlar da gayet uygun. Yani ihtiyacı olanlar kaçırmasın bence. MacBook Pro'nun fiyatı nedir abi?
Bunu bin yedi yüz elli bırak.
bin yedi yüz elli. Onun model olarak nedir? Hani yıl olarak yıla göre mi değişiyor?
Pro mu diyorlar buna?
Ha Pro ama yıl şeyi herhalde değişiyor. Yeni güncel bir modele benziyor gerçi ama.
Günceldir. E, günceldir. Bu e, iki bin dokuz modeldir.
iki bin dokuz.
Ama güzeldir.
Çalışmasında bir sıkıntı yok.
Bir sıkıntı yok.
Anladım. bin yedi yüz mü dedin abi?
Ben iki bin diyorum da bin yedi yüz elli olur.
bin yedi yüz. Anladım abi. Çok teşekkür ederim abi. Kolay gelsin.
Böyle bir bak.
Bu telefonla eşleşip kamerasıyla çekim yapılabiliyor diyorsun.
Telefonu şey yapar, bağlanabiliyor.
Hmm, de değişik bir alet arkadaşlar. Kendi üzerinde kamerası var. Kontrolü de peki telefondan mı abi? Yön, sağ sol her şey.
Göndererek gidiyorsun görüntülü şekilde.
I can motor diyor.
Oturursan de böyle hem görerek hem şey yapıyor, çekerek.
Bunun da fiyatını öğrenelim abi. Bunun fiyatı nedir?
beş lira olur abi.
beş yüz lira. Şuradan da şarj girişi var arkadaşlar. Şarj ediyorsunuz sanırım. Telefonla eşleştirip kontrolü, çekimini, her şeyi yapabiliyorsunuz. Şu ön tarafında da küçük bir kamerası var.
Ee, şöyle bakalım.
Evet. Çektik ya abi, çektik. Arkadaşlar pazara geldiğinizde Mehmet abinin tezgahına uğramayı unutmayın. Değişik enteresan ürünler bulabilirsiniz. Görüşürüz abi.
Şey de yok, kapak da yok. Kapağı nasıl uyduracağız?
Ya kapak bir şekilde buraya bir flex parça gibi bir şey yapabiliriz. Şu pilden var, ikili pilden. Onu da ayarlarız. Zaten şurası önemli mesela, bak bu kırık değil. Bu kırık olmaması güzel. Bu kırıksa yalpalıyor, sağa sola atıyor kendini. Güzel yani, yirmi beş liraya fazlasıyla işini görür.
Bu da yedek pil yeriymiş. Nasıl oluyorsa?
Bilmiyorum.
Aynen. Kumandası da mevcut. Bence alınır yani.
Ama hiç bununki gibi durmuyor ya.
Kumanda şey ya, basit bunların kumandası. Çok bir şey bekleme bunlardan. Hani ayar mayar, prim mesela.
Değilse ne olacak, uydurabilir misin onu?
yirmi yedi megahertz evrensel bir şey. Uydururuz yani farklı bir kumanda.
Hı.
Çünkü şuraya baktım bak bu yirmi yedi zaten. Büyük ihtimal bununla o aynı. Olmasa da uydurulur bir şekilde. Yani frekans uymayacak bir frekansta değil. Hani eski kristalli sistemlerde biraz sorun olur.
Hı, alayım mı diyorsun? Alma diyorsun yani.
Bence alınır. Yani,
İyi tamam alalım hadi.
yani yirmi beş liraya bence gayet uygun. Şu wireless speakerları ne kadar abi? Speakerlar ne kadar? Evet, güzel.
Sıfır.
Aynen. Hard disklerde adet nedir?
on beş lira olur.
on beş lira. Güzel seriler var çünkü de o yüzden sordum. Evet. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hayırlı işler.